Prospekt eğer kural üzerine doğru düzgün davet olması ofise gelse, bak zor, bazılarınız zorla ofise getirebilirsin prospektler. Ama biliyor musun nasıl otururlar? Nasıl otururlar? Hedefte böyle saçma sapan konuşurlar. En son diyorlar, valla yok, naz yapıyorlar. Ne sen var mı? Sadece zorla çekiyorlar. Ne bir ton davrandın, ne bir işin geleceğini biraz açıkladın. Anlatabildim mi? Ne kendi itibarın diye ortaya attın mesela. Zayıf davet, buna zayıf davet. Yani iyi davet değil açıkçası. Erdoğan diyor, izin verir biz konuşalım. Biraz tuhaf mesela diyor.
Abi olmaz diyor abi. Erdoğan iki demiş abi.
Ha?
Olmaz diyor abi, Erdoğan değil. Mahalleyi
Yani.
Bize oldu.
Her gün bir kişi kural 2 yapsanız, kural 2'de bu anlamı geliyor. Büyük listeden ya başka yerden birini buldun isim olarak, numarasını buldun, birinci teması gitti, bu kural 2 sayılır. Okay? Her gün bir kişi kural 2 yapsan, ayda 30 kişi eder. Okay? İkinci ay geldiğin zaman değişik üçüncü, dördüncü temaslar olarak gelecekler. 30 kişiden 10 kişi davet edeceksin. Anlatabildim mi? 5'i ofise gelecek. Yani sen her gün bir kural 2 yapsan, ikinci ayda 5 davetin var. Yani çok zayıf halde haftada bir prospektin olacak. Ama yapmıyorsunuz ki. Hanginiz her gün bir kural 2 gidiyorsunuz? Net kendinizi belli ettiniz. Her gün bir kural 2 gidiyorsunuz. Kaç kişi? Haftada kaç kişi kural 2 gidiyorsunuz? Sana ben. Bunu herkesin soracaksın. Tamam. Plan verirsin gece. Herkes o bir tane kural 2 gelecek, ismini sana diyecek. Tekrar numara bulup birinci teması gideceksin. Teması bahanesini afranla konuşup danışıp sonra gideceksin. Okey? Davet etmeye de asla acele etmeyeceksiniz. Zamanı var. Herkesin durumu farklı. Birisi ikinci teması davete hazır olur, birisi 10 temas gerekiyor yani. Acele etmeyeceksiniz. Bu dediğimse tüm davetlerinizi ben her gece İdris arayacağım, tamam mı? Tüm davetlerinizi net gün vereceksiniz. Bana deyip sonra davet edeceksiniz. Mesela arayacağım İdris, İdris ne haber, ne var? Ne var ne yok? İdris diyecek mesela, valla Ömer'le Bünyamin biz davet ettik, ben iptal edeceğim. Direkt hadi iptal. Davetten önce gün vermeyeceksiniz, durumu anlatın bana. Abi benim arkadaşım şudur, budur, budur, budur. Bilgi vereceksiniz. Ben de zihinsel analiz yapıyorum. Uygunsa diyeceğim gelsin. Olmaz diyeceğim yok. Şu bazen mesela biliyor musun siz nasılsınız? Herkesin teması geçiyorsun. Tamam mı? Önce yeni tekraraki tecrübeleri yok. Çoğunuz yenisiniz.
Bir prospekt soğuk listeden iş istiyor. Sen ne yapıyorsun? Abi harika. Bu prospekt 10 numara. O kadar buna sıra samimiydim ki ya. Oturuyorsun bunun üzerine benden hikaye anlatıyorsun. Biz bir dönem beraber iyiydik, şuydu, bu. Tamam. Ben soru sorum o zaman. TK'dan. En son ne zaman gördün? Valla ilkokul. En son ne zaman telefon konuştun? Valla hatırlamıyorum. Abi nasıl güven beş olur? Bu sadece senden iş istiyor. Bana mı gelmeyecek TK alacak? İş isteyenler yani öyle değil ki gelecek direkt TK alacak. Genelde çoğu zamanlar sizin itibarınız iyi, olar ki iyiydi ve TK almak ihtimali %80'di. İş istemiyorlar. Sen temasa gidip sen ona iş teklif edeceksin. Çoğunuz bunu bekliyorsun. Abi valla kimse benden iş istemiyor. Kim demiş gerekirse sen iş? Sen iş teklif edeceksin. Onu bu duruma getirip ona iş teklif edeceksin. Bitti bu kadar. Zor bir şey değil ki. Uğraşacaksınız. Daha Erdoğan anlamadım mı? Bazı insanlara bakıyorsun, kendi memleketine bağımlıdırlar. Çok çıkmak meyilli değiller. Mesela Ağrılı'dır, Vanlı'dır, Diyarbakır mesela diyelim, Antep, her yer. Fark etmez. Çok çıkma meyilli değil. Onu demeyeceksin. Çünkü prospekti böyle düşünüyor genelde. Bu kafayla geliyorlar. Gelecek bu tarafa 30 sene oturup emekli olacak. Sigorta. Sen takip edeceksin, adı çıkartacaksın. Bu adam babası da izin vermiyor. Kendisi çok meyilli değil. Doğu taraf, batı tarafa gelsin, kaç sene çalışsın. Canım bak, onun şehrine göre. Onun şehri ve iki tane onun yanındaki illeri. Üçüne isim diyeceksin. Mesela Van, Ağrı, Iğdır. Tamam mı? Örnek diyorum mesela. Bu üç şehirler 6, 7, 8 ay sonra şube verecekler. Ve İstanbul'da adam ya Ankara'da gelip orada çalışmayacak ki. Oradan alım alacaklar. Almanya'da şu an alıyorlar. Kısa süre burada çalışıp tekrardan orada şube gitti, gidecek orada çalışacaklar. Orada ofis açacaklar. Anlatabildim mi? Bir baktın bir sensin, bir de iki tane başka bir akraban vardı. Dedim size diyeyim. Çünkü neden ona dedin sen? Bir bakın potansiyeli nasıldı? Üniversiteye gitmiş gitmemiş. Önceden ne işler yapmış? Şoförçülük yapmış o zamanlar. Şoför müfettiş lazım olacak ihtimal. Daha lider arabaymayacak. Anlatabildim mi? Onun öncedeki işi es, bağımlılığı biraz onu ekleyeceksin bu iş teklifte. Kısa süre burada çalışacak. Olay değil bunlar. Tabii gelse burada kendisi işi görse kendisi o sağlam düşünce sahibi olacak. Merak etmeyin.
Bazısına bakıyorsun maaşları yüksek. Siz onu davet etmeye, hatta temas etmeye bile çekiniyorsunuz, korkuyorsunuz. Ona neden? Siz böyle düşünüyorsunuz. Abi adam 30, 40, 50 bin TL maaş aldı, kazancıdır. Nasıl ben buna asgari ücret bir üst diyeceğim? Ona söyle diyemeyeceksin ki. Ona diyeceksin, geleceksin buraya minimum 2 tane 4 bin dolar para kazanabilirsin. Bak kelimeye dikkat et. Para kazanabilirsin. Böyle diyeceksiniz. 2 tane 3-4 bin dolar para kazanabilirsin. Ama sınavı vardı, mülakatı vardı, 4-5 gün eğitimi vardı. Basit değil. Çevremde çok insan var ben iş istemişler ama hepsi askeri ücret sınavına bir ufak tefek potansiyelsiz. Bu işe göre hatta bana da benim orası değişemezler. Kendi hayat ortaya mesela. Biraz yok onu mesela. Seni burada rahat kabul ederler. Anlatabildim mi? Böyle tek vereceksiniz. Adam meyilli gelecek. Yurt dışını ortaya atın. Doları bir köşe ortaya atın. Olarken bakıyorsun iyiydi. Bazen mesela böyle diyebilirsin. Minimum 200 dolar kazanabilirsin. Adam diyecek sen kazandın mı? De ya kazanmasam kazansam şu an ben sana yalan konuşacağım. Soru soracaksın. Çoğu sizde böyle diyorlar. Sen onu kendi maaş aldın. Diyorlar değil mi sizlerle? Ya demiyorlar.
Diyorlar abi.
Sorurlar da ne sorurlar? Genelde ne sorurlar?
Ne kadar oldu?
Maaş olarak değil mi? Kazanıyoruz şu. Bu da 15 alan var, 20 alan var, 25 alan var, 8 alan var. Değişiyor. Böyle diyeceksin.
500'e kadar çıkıyor.
Ha?
500'e kadar çıkıyor.
Böyle diyeceksiniz. Ben çok merak ettim bu hıyar şimdi.
Kendim mi çıkarıyorlar?
Orada
Vermiyorlar.
Hacı
Vermiyorlar. Kendim çıkartıyorlar.
Abi ben hem de En İslam'ın var daha diyecek ha. Daha tek mekan bunun dedi.
Vay, ey sağ geldi.
Aa, mesela
Hiçbir şey görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor.
Abla ne boş
Ne çok iyi oğlum? Hadi. Hadi. Hadi.
Gelsin gelsin.
Abi bir uyarı yapacak Yasin.
Derna derna. Bu derna abi pere nane.
Bazı bakıyorsun bazı prospektleriniz kafası biraz açıktı yani. E-ticarete yüksek kazancı meyillidir. Okey? Ona maaş falan demeyeceksin. Ona ticaret diyeceksin, yüksek para diyeceksin. Sen ne yapıyorsun orada? Kim?
Annem arıyor.
Bir yere verdim şu an.
Oğlum ya kira çi ke ne hat mugaya ticaret ke de gostin.
Gedes kolu kırım abi ya. Yemin ederim.
Biliyor musun konu ne? Sen yanlış yaptın, temas etmişsin. Sen onun durumunu çıkartmadan iş teklif ettin, ağzına bir el ses çıktı, adam sevindi. Sen onu çıkart, neyi seviyor?
Zaten abi yan yanaydı. Sen düz salak düz salak önce hem var.
Ne alakası var? Ben diyorum bak adamı çıkartın. Neyi çok meyilli, nasıl bir işler çok seviyor? Bazıları öldürsen de tamam mı? Maaş. Bu kafadadırlar. Bazıları bakıyoruz yok çok meyilli değil. Yani diyor ki valla kendi kendine bir sistem bir şey kursak kendi kendine patronsak bu kafadadırlar. Bazıları diyor ki yok ben gereken güç işi olsun. Bunları prospektinizi iyice durumdan çıkartın.
Garantici.
Ha?
Garantici.
Bazı mesela garanticidir.
Bilgisi olanlar da dahil yani abi.
Ha? Anladım.
Mesela ticarette hafif bir bilgisi var.
Bir var, senin bilgin var dedim, biraz meyillin dedim sana diye bir konu.
Anladım.
Okey? Bazı bu taktikle davet edebilirsiniz mesela. Nasıl?
Belki çok kişi bunu e-ticaret yaptığımı biliyor.
Bunu iyice dinleyin. Araya bak böyle telefon götürüp arayacaksın. Mesela Ömer, benim arkadaşım. Ömer nasılsın? Ömer bak bana çok güzel bir iş teklifi gelmiş. Çünkü ben burada şu an çalışıyorum. Sözleşmeme çıkamıyorum. Ama harika bir şeydir, tamam mı? Orada beni çok iyi tanıyorlar, bana iş teklifi vermişler. Ben de çevreme bakıyorum, bir teneke meneke çok var. Bir sana bir de başkasına güvendim. Onu aradım ilk, yalan olmasın. Onu aradım açmadı diye seni aradım. Var mısın yok mu? Seni kendi yerime oraya göndereyim. Bana da yakındır. Hadi iki üç günde beraber beraber gideceğiz. Senin yanında beraber gideceğiz oraya. Okey? Bu tip davet edeceksin. 2-3 günde yanında olacağım. Geldi oraya Kızılay'a gideceksin, 2-3 günde yanında olacaksın. <laughs> Ta kendine geldi adam abi. Canım biz beraber naz yapalım. Nasıl ki benim arkadaşım beni davet etti de.
Sen öyle mi davet edildin ben?
He, nasıl? Benim efendim herkes demiş bir hafta kalmış askeriye gitsin. Davet edilme sisteme. Geldi TK aldı. Biz herkesi arkada bizim tamam. Adam askerdi orada. Dedi ki <clears throat> askeri böyle bir mağazaları olan. Dedi beni mağazanın birinde orada personel olarak çalışıyorum ama devlete. Asker olarak. Çünkü lisans yedi. Tamam. İş teklif etti. Dedi burada birisi var böyle güzel bir şey falan. Ben de yanında da işmiş halledeyim. Ben de kaç ay görmemiştim onu. Düşün mesela Kızılay'a gittiğim yanına o da beni bekliyordu. Ben de gittim yanına baktım saç maç İran'da bu şey mesela saçı kısa olan mesela o kadar olur. Lisansın en çok o kadar saçı olan. Bir baktım saçı şey Yasin gibi saçlı yüzü bir kaldım. Çünkü askere gitmiş mi bilgi var. Bu kafamda bile analiz ettim. O saçlı bu asker yok. Ama çünkü lisanslı değil ben kendimi kaybettim. Lisanslı bir şey olmaz da neyse.
Baba şu da.
He, işte dedi işte yanında ta işi. Girdim ofise falan ta kendime geldi baktım her şey burada askere hepsi boş ne fark etmiş. Anlatabildim mi? Yani <clears throat> bunu size demek isterim.
Gerekiyor diyesin kendi yanında. Sana güzel bir iş teklif etmişler. Tamam mı? Ya böyle diyeceksin. Ben kaç ay önce bir arkadaşlar demiş bana iş ayarlasın. Harika bir yer daha anlatabildim. Bak mükemmel. Ama biraz geç ayarladılar. Ben amca tarafını başka bir yerde şu anki çalışmıyor. Amca bunu ayarladı da bu da kaldı. Dün beni aradı dedi okey yapmışız. Ben dedim valla çok abi işe hayfe. Ders mi ne? Türkçesi ne olur?
Yazık.
Yazık olacak.
Elimden gelmez, yazık olur.
Yazık olacak.
He, güzel fırsat.
Yazıktır elinden çıkmasın.
Olacak.
Kaçmasın elimde. Dedim kime? Baktım bir abim gelemiyor. Kuzenim evli değil. Dedim arkadaşlar kim benim gibi orada iyi çalışabilir? Bir sen dedim. Bir de iki tane başka hıyar dedim. İlk sana diyeceğim. Muz. Anlatabildim mi? İyi de davran. Bak oraya gelirsin ben de mahcup etmeyeceksin ha. Para seninle beraber olacak. Orada mükemmel yani. Bak orada geçsen diyor kendi iyice gelişmeyince para kazanabilirsin burada. Anlatabildim mi konuyu? Oranın içi dışını hepsini biliyorum. Çünkü seni tanımıyorlar. 2-3 gün yanında olacağım orada ben. Merak etme. Hatta ben şehirden konuştum. Biz geceleri ikimiz de sen bizim kaldığımız yerde kalacaksın. Onu ben hallederim. Merak etme. Okey? Bu kadar basit. Adam soru soruyor. Bak yer vermedi. Aileye gitsin. Şeyde sunu çalışsın gelsin de sana anlatırım burada her şeyi. Kapat. Ha. Te. Ha. Kapatacaksın. Siz bekliyorsun adam sizden iş istesin ve en yanlış yaptığınız birisi burada. Bekliyorsunuz ki adam sizi onaylansın mesela. Konuşursun konuşursun ha. Hissiyet hep bunu bekliyorsun. Adam beğendi. Aha, beğendi mi? Gel. Tamam gel. Beğendi mi? Tamam gel. Güzel konuşma. Beğendi mi? Gel. Eğer istiyorsun tolda var ama iyice yerine düşsün. Onun şu anki halini biraz biraz yüzüne vur. Şu anki hali var ya, ailesi, kendisi, durum, maaşı falan biraz yüzüne vur. Ben mesela böyle konuşurum. <clears throat> Bir iş teklif edecek, tamam mı? Bakın mesela adam bir inşaatta çalışıyor. Çok sıcak olsam küfür de ederim açıkçası. Sıcak olmasam vallahi gece gündüz orada çalışıyorsun. Afganlardan daha beter çalışıyorsun orada vallahi. Yazık değil mi senin bir gençliğin burada? Anlatabildim mi? Senin gibi insan arkadaşlar da orada bir iş arıyorsun, bir iş buluyorsun, tamam naz yapıyorlar açıkçası. Umarım ben sana burada iş aradım, sen naz yapmıyorsun burada. Belki de sana bir haber gelir.
Tamam.
Hiç gülmeyeceksin, açık konuşacaksın yüzüne. Siz işte güldüğünüz zaman iş bozulur. Bak güven beşler farklıdır. Bu seni biraz çek bu tarafa. Güven beşlerin konusu değil, farklıdır. Güven beşte sen rezil etsen, küfür etsen, işi de biraz açıklayasan, hiç işi açıklamayasan adam sana güvenerek gelir. Benim dediğim şosu ılık ve soğuk listedendir. Anlatabildim mi? Ilık ve soğuk listedendir.